E, meme kanseri kadınlarda çok sık. Bu dünya ortalamalarında dokuz kadında bir görünüyor. Yani kadınlarda en sık görülen kanser türü ve erken yaşlarda görülüyor. Yani şöyle düşünmeyin, yani ben işte altmış yetmiş yaşından sonra meme kanserine yakalanacağım diye düşünmeyin. Tespit ettiğimiz vakaların çoğu kırklı ellili yaşlar. Bazen otuzlu yaşlardaki insanlarda bile tespit edebiliyoruz. Şimdi burada önemli detaylar var. Öncelikle ailede meme kanseri hikayesinin olması. Yani özellikle anne tarafı, anne, teyze, anneanne, kız kardeş. Bunlarda meme kanseri varsa meme kanseri olma ihtimali genetik kökenli olarak artıyor. Tabii bu genetik kökene bakılabiliyor aynı zamanda. Bazı gen transferleri var. Yani B R C A geni dediğimiz birkaç tane farklı gen daha var ve bunlara bakılıyor. Ve bunlar eğer varsa sizin meme kanserine yakalanma oranınız fazla denilebiliyor. Meme kanseri genellikle e, kadınlarda hissedilmiyor. Yani ağrı falan yapmıyor. Ağrı oluşturmadığı için siz e, belirli bir şikayetle doktora da gitme gereği hissetmiyorsunuz. Ta ki ilerleyene kadar. İler, ilerlediği zaman meme kanseri ilk olarak lenf bezlerine yayılıyor. Lenf bezine yayılmış meme kanseri bir sonraki evreye atlamış demek. Lenf bezinden sonra da diğer organlara yayılma eğilimi gösteriyor. Yani beyne gidebilir, akciğere gidebilir, karaciğere gidebilir, kemiklere yerleşebilir. İşte biz bu durumlara metastaz diyoruz. Bu hiç istemediğimiz bir durum. Dolayısıyla erken dönemde meme kanserini yakalamış olmak bizim için çok değerli. Peki meme kanserini nasıl yakalayacağız? İşte bütün dünyada tarama testleri var. Deniliyor ki her yıl, bazı ülkeler iki yılda bir diyorlar ama bence her yıl bu tetkiklerden geçmek lazım. Bu tetkikler hangileri? Ultrasonografi, işte yanında duruyorum ultrasonun. Güzel bir ultrasonografi cihazıyla muhakkak bakılması lazım. Ultrasonografi biliyorsunuz hem ucuz, hem kolay bir tetkik, hem içeris-, e, radyasyon yok içerisinde. Dolayısıyla ultrasonografi ile e, baktırmakta herhangi bir sakınca yok. İki günde bir bile, iki günde bir bile ultrasonografi ile baktırsanız herhangi bir problem oluşmaz. Peki bunun yanında başka tetkikler de var. Neden başka tetkikler var? Çünkü e, ultrason tek başına yeterli bir tetkik değil.
Ultrason bir kere kullanıcı bağımlı. Yani burada ben bakarken bir şey var dediğimde bir başkası bakarken ya o bir şey değil diyebiliyor. Dolayısıyla e, kişiye bağımlı olduğu için biraz e, deneyimle, e, cihazın kalitesiyle ilgili bir tetkik. Peki sadece bu mu? Hayır. Bazen de lezyonlar, e, özellikle ufak olan lezyonlar ultrasonografide hiç görülmüyor zaten. Peki nerede görülüyor? İşte biz ultrasonografi ile beraber mamografi yapıyoruz. Ultrasonografi ile birlikte mamografi yaptığımızda mamografide özellikle mikrokalsifikasyonlara bakıyoruz. Mikrokalsifikasyon dediğimiz şey küçük kireçlenme odakları. Her tür kireçlenme kanser manasına gelmez. Ama özellikle küme mikrokalsifikasyon dediğimiz kireçlenme odakları bizim için değerli. Çünkü bunlar kanserin öncüsü olarak gösteriliyor. İşte böyle bir şey tespit edildiğinde hastadan biyopsi isteniyor. Ya da biyopsi istemeden bazen <clears throat> ki belki şu an hani birçok durumda bunu yapıyoruz. Bir üst tetkik olan meme M R'ına başvuruyoruz. Peki meme M R'ı daha üstün bir tetkikse neden ilk yapılmıyor? Evet, meme M R'ı üstün bir tetkik ama hem pahalı hem uzun sürüyor, hem M R'da kalma süreniz ve orada tabii M R biraz da dar bir makine olduğu için rahatsız bir ortamda kalıyorsunuz. Bunların hepsi etkiliyor. Aynı zamanda biraz evvel söylediğim gibi mikrokalsifikasyonları meme M R'ı o kadar iyi de göstermiyor. Yani mamografi daha üstün M R'a göre ama oluşmuş kitleleri meme M R'ı çok daha net bir şekilde gö- gösterebiliyor. Özellikle meme M R'ında biz ilaç veriyoruz. İlaç tutulumu olması, lezyonun düzensiz sınırlı olması, lezyon içerisindeki yine e, mamografide gördüğümüz kireçlenme odaklarının bu lezyon içerisinde olması, kinetik değerlendirme ile eğri çizdirildiğinde eğrinin kötü huylu yani malin tip bir eğri olması gibi farklı farklı özelliklerle biz meme M R'ında bu hastanın kötü huylu olduğunu söylüyoruz. Peki biz ultrasonla ve mamografiyle baktık. Dedik ki ya burada kitle var ve kötü huylu, meme M R'ı çekmeyelim. Peki bu durumda da meme M R'ı istenebilir. Neden istenir? E, istenme amacı şu, bazen biraz evvel söylediğim gibi ultrasonda ve mamografide bazen tespit edilemeyen kitleler meme M R'ında görüldüğü için eğer hasta ameliyata alınacak ise hastanın ameliyat öncesinde bir meme M R'ının gösterilmesi değerli. Çünkü diyelim ki sağ memede bir kitle yakaladık ama hastanın çok daha küçük sol memesinde de bir kitlesi var. O zaman ikisinin birlikte ameliyat edilmesi gerekiyor. Ya da sağ memenin dış tarafında kitleyi yakaladık. O zaman E, memenin sadece dış kısmını mı alalım diye düşünürken bir M R çektik ki sağ memenin iç kısmında da bir kitle var. O zaman memenin komplesi alınabiliyor. İşte bu tip durumlar meme M R'ının çok daha iyi ve çok e, işte ameliyat öncesi yapılması gereken bir tetkik olduğunu gösteriyor. Şimdi bütün meme incelemeleri radyologlar tarafından değerlendiriliyor. Siz normal şartlarda doktora gittiğiniz zaman genel cerraha gidiyorsunuz. Eğer özelleşmiş bir e, meme cerrahına giderseniz tabii ki daha iyi, ama özelleşmiş bir meme cerrahı bulamazsanız ilk kontrolde bu elle kontrolü yapan bir meme cerrahı veya bir genel cerraha gidiyorsunuz. Genel cerrah sizden bu benim söylediğim ultrasonografi, mamografi ve gerekirse de M R tetkiklerini istiyor. Ve bunları istedikten sonra onların sonuçlarına bakıyor ve sizi ameliyat olacak mısınız, olmayacak mısınız tarafından değerlendiriyor. Eğer ameliyat e, şart demeyelim, çünkü ilerlemiş vakalarda, yani mesela karaciğere yayılmış, beyne yayılmış vesaire gibi şeyler varsa o zaman hasta ameliyat şansını kaybediyor. O zaman ne olacak demektir? Kemoterapiye gidecek. Yani onkolojiye gitmesi lazım. Onkolojide de spesifikleşmiş onkologlar var. Meme onkologları deniliyor bunlara. Bu onkoloji, bu onkologlara giderek onkolojik tedavilerinin başlaması gerekiyor. Eğer ki sıçrama görülen yerdeki e, ya, e, şeyler, kitleler küçülüp tamamen ortadan kalkarsa bundan sonra e, cerrahi alternatif olarak düşünülüyor. İşte bu tip durumlarda kemoterapi, hatta bazen radyoterapi alarak hasta e, hastadaki kitleler ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Bazen de önce genel cerrahiye gidiyor, ameliyatını yapıyor ve ameliyat sonrasında da hasta yine belli bir süre, ki bu on iki ay olabiliyor, on sekiz ay olabiliyor. Genelde üç hafta boyunca bir kemoterapi protokolü uygulanıp bir haftada dinlenme şeklinde veriliyor. Ama tabii protokoller birbirinden farklı olabiliyor. Onu onkologlar değerlendiriyor. Peki bundan sonra ne yapılıyor? Diyelim ki kitle çıktı, görüldü, meme M R'ında da görüldü. İşte böyle bir durumda tekrar radyolojiye gönderiyor genel cerrah ve diyor ki bu kitleye biyopsi istiyorum diyor. Biyopsiyi kim yapıyor? Radyoloji uzmanı yapıyor. Bu radyoloji uzmanı e, bir girişimsel radyoloji uzmanı da olabilir ya da normal radyoloji uzmanı da olabilir. Radyolojinin zaten eğitiminde e, biyopsiler var ve bu biyopsileri hepsi yapıyor. Ama girişimsel radyoloji uzmanları bunu bir üst ihtisas olarak yaptıkları için e, bunu daha güzel bir şekilde de yapabiliyorlar.
E, ve oraya gidiyorsunuz. Orada normalde anestezi almadan lokal anesteziyle uyuşturularak, yani lokal anestezi dediğimiz bir iğneye Stanes ya da Prilok dediğimiz uyuşturucu madde çekiliyor ve e, iğneyle gireceğimiz yerin üzerinden bir iğne yapılıyor ve o, o bölge sadece uyuşturulmuş oluyor. Yani diş çekerken yapılan uyuşturma gibi düşünün. E, daha sonra orası e, küçük bir e, böyle toplu iğne başı gibi bir iğne dokundurularak açılıyor. Daha kalın bir iğneyle kitlenin içerisine kadar giriyoruz ve görerek alıyoruz. Mesela size örnek göstereyim. Buradaki hastanın ultrasonda bir kisti var. Şimdi kist dediğimiz şey anekoik, yani ekosuz, yani e, parlak olmayan, simsiyah görünen şeylere biz kist diyoruz. Bu kist iyi huylu bir şey. Yani buna biyopsi yapmaya gerek yok. Fakat mesela bir başka e, lezyonumuz var. Bakın bu buradaki dokularla aynı renkte. Yani bu bir solid lezyon. Yani solid dediğimiz et şeklinde, içi su dolu bir lezyon değil. Kistler içi su dolu baloncuklar. Bunun içi su dolu değil. Çünkü içerisinde bir parlaklık var. İşte bu bir solid lezyon. Solid lezyonlar da baktığımız zaman düzgün sınırlı olduğu için buna biz fibroadenom diyoruz. Yani fibroadenom kesin teşhis koyamıyoruz tabii. Bu sonuçta laboratuvar tahlili değil. Ama büyük ihtimalle fibroadenomdur diyoruz. Ultrason takibini alıyoruz hastayı. Boyutu büyüyor mu büyümüyor mu? Eğer boyut artışı varsa yine buna da biyopsi yapılabiliyor. Fakat daha düzensiz sınırlı olan bir lezyon bulduysak ona biyopsi yapıyoruz. İşte onda burada biz görerek ultrasonografide mesela şuradan iğne ile giriyoruz. Bu lezyonun içerisine, lezyonun içerisinde olduğumuzu anladığımızda oradan küçük bir parça alıyoruz. Bu yani toplam meme biyopsi işlemi yarım saatlik bir işlem. Yani girdisi çıktısı, işte e, kitlenin bulunması, e, iğnelerin hazırlanması, anestezisi bilmem ne hepsi dahil yaklaşık yarım saatlik bir işlem. Çok e, uzun süren bir işlem değil. E, abartılacak bir işlem de değil. Rahat olabilirsiniz. Yani e, kalçadan iğne olmaktan bir tık daha e, zor bir işlem diyebilirim. Yani benim için öyle. Daha sonra dediğim gibi bu, bu biyopsi e, parçaları alındıktan sonra aldığımız parçayı biz formolün içerisine koyuyoruz ve onu patolojiye gönderiyoruz. Patoloji bunu inceliyor, değerlendiriyor. E, belli bir zaman harcanıyor patolo- patolojide bunların sonucunun çıkması için. Yani bu üç dört gün en az bir sonuç için bir zaman harcanıyor ve bize rapor geliyor. İşte rapor geldiğinde o raporla birlikte bundan sonra artık radyolojinin orada görevi bitiyor. Tabii takipleri yine radyoloji yapıyor ancak radyolojinin görevi bitiyor.
Genel cerrahi ve onkolojinin ikisi arasında gidip gelmeye başlıyor durum. Yani kötü huylu bir şey çıkarsa tabii. İyi huylu çıkarsa ondan sonra radyolojik olarak altı ayda bir veya senede bir mamografi, ultrason, gerekirse meme M R'la takip edilebiliyor hasta. Fakat kötü huylu şeylerde de durum bu. Fakat şu açıdan rahat olun. Normal şartlarda eğer biz çok sık görüyoruz bunu, çok sık yakalıyoruz, meme tümörleri oluyor. E, bu tümörler yakalandıktan sonra ameliyatla iyileşiyorlar. Memenin bir kısmı alınıyor. Eskiden komplesi alınırdı. Dediğim gibi başka bir yerlerde yoksa sadece o olan bölgesi alınıyor. Hatta o aldıkları bölgede bazen silikon falan yapıyorlar. Dolayısıyla hani e, meme dışarıdan küçük görünmesin, e, hasta rahatsız olmasın diye. E, daha sonra koltuk altlarına bakılıyor. Koltuk altlarına işte bazı e, metilen mavisi gibi bazı şeyler enjekte edilerek koltuk altındaki lenf bezlerinin tutulum olup olmadığı tespit ediliyor. Bu arada hasta başka bir yerinde bir şey var mı diye P E T C T çektirerek P E T C T'de vücudun başka bir yerlerinde bir şey var mı diye araştırmalara giriyor tekrar. Daha sonra da eğer koltuk altında da bir sıçrama varsa koltuk altındaki lenf bezleri de çıkartılıyor aynı ameliyat sırasında. Ve hasta daha sonra e, bazen lezyon küçükse eğer e, kemoterapi bile yapılmadan kurtulmuş oluyor. Eğer lezyon bir miktar büyükse, bunun belli kriterleri var. E, büyükse o zaman e, hasta kemoterapi ve gerekirse radyoterapi ile devam ediyor. Bu kemoterapi ve radyoterapi işlemleri bir bir buçuk sene kadar sürüyor. Daha sonra da e, hasta tabi zaman zaman tekrar kontrollere geliyor. Başka bir yerinde çıkmış mı, nüks var mı, başka bir şey var mı? Ama size, size şunu söylemek istiyorum. Çoğunlukla hastalar iyileşiyor. E, ve eğer evresi ileri, ileri evre değilse, başka bir yere sıçramadıysa ve e, ömrün e, hemen böyle hani öleceğim, işte büyük sıkıntılar çekeceğim, şöyle olacak, böyle olacak, çocuğum var bilmem ne diye insanlar e, çok ciddi bir psikolojik e, yıpranmaya giriyorlar. E, bu yıpranmaları öncelikle e, bırakın çünkü e, eğer e, erken yakalanan e, bir meme tümörünü e, kötü huylu bir şey olarak düşünmeyin. Yani ondan kolay kolay ölmüyorsunuz ve e, iyileşiyorsunuz. Hatta etrafınızda da bir sürü insanlar vardır, bir sürü kadınlar vardır. Belki yakın çevrenizde, akrabalarınızda olabilir veya uzaktan tanıdığınız insanlar da olabilir. Burada en önemli şey Kontrole gitmek. Mu-, e, muhakkak, e, yani kontrole gitmek derken e, kanser olduktan sonraki kontrollerden bahsetmiyorum. E, sağlıklıyken muhakkak kontrollerinizi yaptırın. Senede bir mamografi ve ultrasonla muhakkak baktırın. E, şüphelendiğiniz bir şey varsa, elinize gelen bir şey varsa, ağrınız varsa, e, meme başından bir akıntı geliyorsa, özellikle kanlı akıntılarda falan muhakkak bakmak lazım. Muhakkak baktırın. E, ama e, çok fazla da korkmayın. Erken dönem yakalanan şeyler iyileşiyor. Çok teşekkür ederim.